Herkese kolay gelsin, iyi günler. Yine bir Samsung kartımız var. Şöyle seri numarasına bakalım. Evet, müşterimiz kendisi ulaştırdı bunu bize. Arızamız <clears throat> bir ara kendi kendine duruyormuş. Kapanıp açılıyormuş makine. Daha sonra komple kapanmış, artık çalışmıyor. Evet, kartın tamiratını yapacağız. Testini yapacağız, müşterimize vereceğiz. İstanbul Kartal'dayız. Samsung, L G ve bütün beyaz eşya kartlarını İstanbul Kartal'daki atölyemizde tamir etmekteyiz. Şehir dışından da kartlarınızı bizlere ulaştırabilirsiniz. WhatsApp ve telefon numaralarımızdan bizlere kartlarınızla ilgili soru sorabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Kartın tamir işlemi bitti. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. İstanbul Kartal'dayız. L G, Samsung beyaz eşyaların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Her türlü beyaz eşya elektronik kartı için bizleri arayabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.